Kitap derler bana Sami dillerde. Doğum yerim doğa. Annem doğa. Babam insan bir anlamda. Bir başka anlamdaysa onu ben yarattım. Bir maymunsuydu daha, eğer ben olmasaydım. O da beni yarattı, yazdı ama yaktı da. Neden yaktı? Uzun uzun anlatmak isterdim ama kitaplar tutar. Doğum öncelerim, doğumum, bebekliğim, çocukluğum, delikanlılığım hepsi var. En iyisi ben nasıl yazıldığımı değil de nasıl yakıldığımı anlatayım. Hepsi değilse de bir küçük kesimini. En başta da nedenini. Bana yazılanlar aydınlatmak için de olur, karartmak için de. İyi de olur, kötü de. Ne yazılmışsa kalır, korurum. Olduğu gibi. Aydınlatmam, dünyaları karanlık üzerine kurulu olanların işine gelmez. Yazılıp bana bırakılanları olduğu gibi korur oluşum da gün olur ki olayları dile getirir. Yalan, dolan mı var, kalın kalın örtülü suçları mı var, bir bir ortaya çıkar benimle. Ant içmem ama tanıklığımla gerçeği söylerim. İşte bir de bu yüzden beni yakarlar. Suç kanıtı bırakmak istemeyen caniler gibi ve bir de dinden, imandan, inançla ırzına geçirmiş kafaların tümü fikirlerim onlarla uyuşmadığı sürece düşman. Yandım Mevlam, su. Bakın şu piskoposa. Ne yaptım ben ona? Tanrı aşkına. Bir kötülük etmişim, diş biliyor. İnancını bozmuşum. Cübbesini toplamış, cin cin bakışlarla öfke dolu bana doğru geliyor. Bir şey yapacak, eyvah, yakacak ve alevler içindeyim. Bir yanım Yunan'dan gelmişti, bir yanım Mezopotamya'dan, bir yanım Hint'ten, bir yanım Yemen'den. Nedenle uğraşılmıştı yazılarım için. Onca çaba, onca kalem, onca kağıt ya da deri, onca mürekkep, onca ışık ve onca düşünce demetleri uçup gitmişti dumanlarıyla birlikte. Papazlarla Sezarlar el birliği etmişlerdi beni yakmak için. Neden ki? Aynı şeylere karşı aynı şeyleri koruma çabasındaydılar. Tek tek verdiler alevlere. Yığın yığın da kitaplık dedikleri yerimle, yurdumla birlikte de dizi dizi uygarlıklar kül olup gitmişti. Eski çağların kitapları varsın yansın denebilir mi hiç? Voltaire de eski çağın kitaplarını değersiz bulur. Ama türümün boş inançlar kanalizasyonlarını, kutsal kitap denenleri, hiçbirinden, hiçbirinden ne fiziğe ne tarihe ilişkin tek doğru şey öğrenemezsiniz. Hiçbir dini kitap size bunları öğretmez. Bugün küçücük fizik kitabı bile eski çağların bütün kitaplarından daha yararlıdır der. Şu sözlerin ardından. Mısırlılarla Fenikelilerin kitapları kaybolmuştur. Çinliler, Brahmanlar, Mecusiler, Yahudiler ise kendi kutsal kitaplarını korumuşlardır. Bütün bu yapıtlar garip anıtlardır ama hepsi de insanoğlunun hayalinde kurduğu anıtlar. Yine de kalkıp bunlar yakılsın demez Voltaire.
İbni Haldun'a kulak verelim. Bilimler çoktur. İnsan toplumları içinde çok sayıda bilgeler, bilginler geçip gitmiştir. Bize ulaşmayan bilimler bize ulaşanlardan daha kabarıktır. Tanrı hoşnut olası Ömer'in fetih sırasında özellikle İskenderiye ele geçirildiğinde yok edilmesini buyurduğu o bilim belgeleri nerede? Var mı şimdi? Kaldelilerin, Süryanilerin, Babillerin bilimleri, o çağda ortaya konan yapıtlar, belgeler, çalışma ürünleri nerede? Nerede eski Mısırlıların ve daha öncekilerin bilim ve kültür ürünleri? Bize bilim ve kültürü ulaşan sadece bir toplum olmuştur ki o da Yunan'dır. Sevgili büyük araştırmacı İbni Haldun, ne çok sormuşsun nerede, nerede diye. Nerede onca uygarlıktan kalması gereken beyin ürünleri? Arıyordun sürekli. Hani çok gençtin İspanya'da, binlercemin bulunduğu yurtlarımdan birindeydin. Coşkuyla dalıvermiştin sevgililerin içine. Aradığımı bulacağım diyordun. Mutluluğun doruğunda şehvetle dokunuyordun her birimize. Okşuyordun. En vurulduğun sevgilin, en bayıldığın yerlerini okşarcasına kendinden geçiyordun. Birimizi bırakıp öbürümüze yöneliyordun. Ve her birimiz el ederek, göz kırparak çağırıyordu seni. Gel, bana gel, bak. Hemen koşup bakıyordun. Satırlar, sayfalarca. Ve arıyordun, soruyordun. Nerede, nerede? Bir de bana bak. Yok işte, sende de yok. Bende olabilir. Yazık, sende de yok. Bana da bir göz at. Yok, yok. Bulamıyorum. Nereye gitmiş bunlar? Nereye gitmiş bunca dünyalar, düşünce dünyaları? Nereye gitmiş eski insanların yazdırdığı o bilim yazıları? Sevgilim, benimleydi aradıkların. Din ve Tanrı aşkına yakılan ateşin içinde. Orada, şurada, burada ve Müslümanların fethedip yaktığı İskenderiye kütüphanesinde. Sen de anladın araştırmaların sonunda. Ya bir de gözlerinle görseydin o tüyler ürpertici durumu. Hamamlara yakıt yapmışlardı beni. İskenderiye kütüphanesi. Yüzyıllardır içinde damla damla biriktiğim, havuz olduğum, göl olduğum, deniz olduğum, okyanus olduğum ve yüz binleri, milyonları bulduğum yurdum. Bir kesimim yakıldı. Yeniden denizleşip okyanuslaşma ve yeniden yakmaya gelen yeni düşman, bu keski Müslüman, İslam'ın asıl kurucu halifesi Ömer. Fetih sırasında buyurdu emrini. Yakılsın. Gerekçesi de var. Bu kütüphanedeki kitapların içindeki bilgiler Kur'an'da varsa bunlara gerek yok. Kur'an'da yoksa bunlar geçerli değil. Öyleyse ne duruyor? Yakılmalı. İşte bunlar İbn Haldun'un not düştüğü Hattab bin Ömer'in sözleriydi. Ve İskenderiye kütüphanesi tekrar yakıldı.
Mısır Fatihi Amrül İbnül As da Ömer'in emrini yerine getirmişti. Tarihler yazar. O sırada kütüphanenin kitapları hamamlara dağıtıldı. O güne şahit olan tarihçiler aynen şöyle yazmışlardır. O sırada kütüphanenin kitapları hamamlara dağıtıldı. Yakıt olarak kullanıldı. Kitaplar o denli çoktu ki uzun süre hamamlar oduna gerek kalmadan bu kitaplarla ısıtıldı. Yazılanlar uzun ama böyle özetlenebilir. Şimdi de bu konuya dair reddiyeler başlıyor. Mehmet Mansur bu konuyla ilgili şöyle diyor. Meşhur İskenderiye Kütüphanesi'nin güya ehli İslam tarafından yakılmış olduğuna dair hikaye tümüyle yalan diye başladığı kitabında kütüphanenin Müslümanlar tarafından yakıldığı yolunda ileri sürülenleri çürütmeye çabalıyor. Bu yolda yazılanları İslam aleyhine ortaya atılan iftiralar diye niteliyor. Mehmet Mansur'a göre İbn Haldun'dan Katip Çelebi'ye varana dek bu konuya yer verenlerin tümü İslam'ın aleyhinde bulunmak için iftira ediyorlar. Dikkat edin, Katip Çelebi'ye dahi İslam'a iftira ediyor diyor. Mehmet Mansur'u kaynak alan Adnan Adıvar da bu kütüphane yakılması ispatı kabil olmayan bir efsanedir diyor. Bu yoldaki rivayeti Batı ve Doğu kaynaklarına Hristiyan tarihçi Ebul Ferec'in kitabından geçtiğini ve şunları yazıyor. Eğer bu rivayet doğru olsaydı İslam'da dinle ilmin çatışması sayılabilirdi. Halbuki Doğu kaynaklarında bu konuda yüzlerce tarihçi ve olaya şahit olan bizzat Ömer'in yanındaki sahabelerden kalma birçok yazı vardır. Adıvar'ın kaynak aldığı Mehmet Mansur, konuyu yazanların kütüphanede ne kadar kitap bulunduğunu, bu kitaplarla kaç hamamın ne kadar süre yandığını da ayrıntılarıyla yazdıklarını yazıyor. Ve bunların çok yaygın biçimde yazıla geldiğini belirtmekten kendini alamıyor. Adıvar'ın ileri sürdüğü gibi kaynak hep o sözünü ettiği tek bir satır olsaydı bu denli ayrıntılar ve yaygınlık bulunabilir miydi? Hele ki tarihteki bilgileri doğru değerlendirmenin bilimini yaratmış olan İbni Haldun'un böylesine bir yanlışa düşmesi, yani uydurma bir rivayeti gerçek görüp öyle göstermesi nasıl düşünülebilir? Adnan Adıvar, İskenderiye Kütüphanesi'nin Hristiyanlığın dördüncü yüzyılında Piskopos Tiplus tarafından yaktırıldığını, onun için Halife Ömer tarafından yaktırılmış olamayacağını, önce kütüphanenin yedinci yüzyıla kadar durduğunu ispat etmek gerektiğini yazmakta. Oysa kolayca düşünülebilir ki, kütüphanenin bir kesiminin yakılmış olması ne tümünün ne de bütün kitapların yakıldığı anlamına gelmez. Ne de ortam bulunduğunda kitapların birikmesini, kütüphanenin yeniden eski zenginliğine ulaşmasını da önlemez.
Hristiyanlık, bilimin, düşüncenin karşısında olmuştur. Bu yadsınamaz. Bir piskopos da kalkıp kütüphanenin bir kesimini ya da bir kesim kitapları yaktırmış olabilir. Ama unutulmamalı ki bir süre sonra Hristiyanlık da kendi ilkelerini savunmak ve kendini ayakta tutmak için akıl ve bilimle ırzına geçerek de olsa uzlaşma yolunu seçti. Bunu herkesle birlikte Adnan Adıvar da yazar. Şöyle dile getirir. Bu din de o vakit insan aklının ve mantığının en büyük eseri olan Yunan felsefesiyle temasa geçmek zorunda kalıyordu. Ya bu felsefeyi tamamıyla reddedecek yahut onunla uzlaşacaktı. İşte üçüncü yüzyıldan itibaren gelişmeye başlayan patristik felsefe, yani kilise babalarının felsefesi bu uyuşma zemini üzerine yerleşti. Adıvar bu konuda ilk adımını İskenderiyeli Origenes'un attığını belirtir. Ne var ki bir başka zaman Theophilus'un İskenderiye kütüphanesinin bir kesimini yaktırdığı dönemde Hristiyanlığın bilime düşman olduğunu yazmayı da unutmaz. Oysa Hristiyanlık da öbürleri de bilimin düşmanı olmaktan hiçbir zaman geri durmamışlardır. Ama hemen her zaman dost görünme gereğini duymuşlardır. Kısaca İskenderiye kütüphanesini yakma suçunu Hristiyanlar Müslümanlara, Müslümanlar da Hristiyanlara atmaktadır. Halbuki tarihi gerçekler bir kısmını Hristiyanların, bir kısmını da Müslümanların yaktırdığını zaten kanıtlıyor. Kurdukları cümleler aynen şöyle. Siz yaktınız. Hayır, yakan biz değiliz, sizsiniz. Siz, hayır siz. Durun durun. Bu onur ikinize de, ikinize de ait. İkiniz de yaktınız beni. İnsanlığın beynini yakıp yok ettiniz. Tüm dinler, hepiniz bunu yaptınız. İşinize gelmeyenleri yakıp yok etmek özellikle sizin verginiz. Bir yerde, bir kentte değil, çağlar boyu işlediniz bu cinayeti. Ve siz ey cemaati Müslümin, kendi kutsal kitabınızı, Kur'an'ı da yakmadınız mı? Bir kez Affanoğlu Halife Osman'ın, bir kez de Hakemoğlu Mervan'ın eliyle. Kur'an'ın orijinali dünyada hiçbir yerde bulunamıyor. Bunu ateşli İslam savunucuları, El-Ezher Üniversitesi profesörleri dahi söylemek zorunda kalıyor. Hiç sona ermemiştir beni yakma alışkanlığınız. İşte yirmi birinci yüzyıla girerken bir örnek. yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen dört, İstanbul'da Sheraton Oteli, üçüncü İslam Konferansı Tıp Kongresi. Kongrenin ikinci günü. Öğle namazı saatinde delegelerden biri kürsüye çıkıp ezan okuyor. Ardından Birleşik Arap Emirlikleri delegesi Abu Dabili Doktor Selim Ahmet Ali El-Yufai getirilen bir tıp kitabını bir tepsi üzerinde yakıyor. Gerekçe, bu kitap İslam tıbbını kötülemiştir. Molla doktor beni böyle yakarken çok mutlu. Başlığı kafasının içindekine uygun bir ilkellikte. Başlığının altından sarkan ve suratının çirkinliğini örtmeyen örtünün arasında yüzünü çıkarmış sırıtıyor ve konuşuyor.
Bu kitabı yakmakla Batı'dan intikam aldım. Molla Doktor'un daha geniş açıklaması şöyle. Son iki yıldan beri ben ve arkadaşlarım bu kitabı İslam kongrelerinde yakmayı kararlaştırmıştık. İlk defa burada yakılıyor bu kitap. Arkadaşlarım benim bunu niye Avrupa'da, Mekke'de, Kahire'de yakmadığımı sordular. Ben de İstanbul'da yakacağım dedim. Kitabı İstanbul'da yakmamın üç nedeni var. En önemlisi İstanbul, halifeliğin baş şehri. Avrupa medeniyeti halifeliği ortadan kaldırarak İslam'ın bölünmesini buradan başlatmıştır. İkinci neden bin beş yüz yirmi yedide Avrupalı doktor Paracelsus, İsviçre'nin Basel kentinde İbn Sina'nın Tıbbın Kanunları adlı kitabını ve öteki kitaplarını toplayarak yaktı. Ben de bu kitabı yakmakla İbn Sina'nın intikamını burada almış oluyorum. Onun kitabını dört yüz yıl önce yakmışlardı. dört yüz yıl sonra intikamını aldım. Bunun için Batı'yla, Batı'nın tıp alemiyle hiçbir ilişkimiz kalmasın. Üçüncü neden, Batı alemi Türkiye'nin Batı ülkesi olduğunu ve İslam Birliği içinde yer almadığını düşünüyor. Ben bu kitabı İstanbul'da yakarak meşaleyi başlatmış oldum. Molla Doktor'un bu açıklaması beni yakışından daha çok ürpertici değil mi? Molla Doktor ve yolunda olanlar isterler ki modern tıp, çağdaş tıp yerine tıbbi nebevi yani İslam tıbbı egemen olsun. Ne acı ve düşündürücüdür ki Batı uygarlığını, çağdaş uygarlığı ulaşılması gereken bir hedef olarak gösteren Atatürk Türkiye'sinde Batılılar topluluğunda yer almayı amaçladıklarını söyleyip duranların döneminde sergileniyor bunlar. Molla Doktor cesaretini nereden almıştır dersiniz? Buhari'nin de yer verdiği Tıbbi Nebevi'den. Herhangi birimizin su ya da ekmek kabına sinek düştüğünde o kimse o sineğin tümünü o kabın içine daldırsın. Sonra da çıkarıp atsın. Çünkü sineğin kanadında şifa, öbür kanadında da hastalık vardır. Bu peygamberin sözüdür. Bu kızı hocaya okutun. Buna göz değmiştir. Bu da peygamberin sözüdür. Molla Doktor İngiltere'de yedi yıl öğrenim görmüş. Abu Dhabi'de kulak burun boğaz dalında cerrahlık yapıyor olmuş bulunsa da, Müslüman kitapların, çocukların tıp bilimindeki gerçekleri ve öğretileri Batı'dan değil, İslam aleminden ve Kur'an'dan kaynak edilerek öğrenmeleri gerektiğini savunuyor. Ve söz konusu tıp kitapları için bu kitabı büyük bir mutlulukla severek yaktım diyor. Halbuki kendisi o yaktığı kitabı İngiltere'de yedi yıl okuyarak doktora almış, profesör olmuş ve bu şekilde muayenehane açıp milyon dolarlar kazanmış bir adamdı.
Ve Türkiye Cumhuriyeti Bakanları arasındaki molla doktorlar. Bilir misiniz bunlar beni nasıl yakmaktalar? Demirtaş Ceyhun'un bir yazısı. Başlığı Haydin kitap yakmaya yazıyor. Eylül bin dokuz yüz seksen dört günü Cumhuriyet Gazetesi'ndeki haberi okuyunca gerçekten sözcüğün tam anlamıyla dondum kaldım. Kolay kolay inanılır şey değil. Dehşet verici. Turizm ve Kültür Bakanı Mükerrem Taşçıoğlu da bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz yıllarında bastırılmış yüz bin kitabın yakılarak yok edilmesi için mahkeme kararının beklendiğini açıklıyordu herhalde. Evet evet, yüz bin kitabın yakılarak yok edilmesi için mahkeme kararının beklendiğini açıklıyordu Sayın Bakan. Çünkü bu kitaplar için bir takım ihbarlar gelmişti bakanlığa. Ve bakanlık içinde oluşturulan bir kurul kitapları incelemiş, hepsini zararlı bulmuştu. Dolayısıyla bu kitaplar yok edilmeliydi. Ne var ki yok edilmek üzere SEKA'ya gönderilen bu yüz bin kitap, SEKA yöneticileri de yakmaya cesaret edememişlerdi. Böylesine çağ dışı bir uygulama için mahkeme kararı istiyorlardı. İşte Sayın Bakan da şimdi bir mahkeme kararı beklediklerini açıklıyordu. Allah aşkına, yirminci yüzyılın son çeyreğinde birazcık uygarlıkla tanışmış bir toplumda böylesi bir haberi okuyup da donup kalmayacak bir kişi düşünülebilir mi? Yazı ve yakınma sürüp gidiyor. Geçmişte beni yaktırma cinayetini işlemiş olanların suçlarını bugünkü savunurları inkar yoluna gitme gereğini duyuyorlar. Bugün bu suçu işleyenleri savunacak kimseler de çıkacak. Bu suçu işleyenler utanmadan göğüslerini gere gere işliyorlar. Utanmak ve inkar etmekse savunurlarına düşüyor. Ne şaşılası şeydir bu. Çağdaşlık yarışını benimseyenler bulunduğu gibi çağ dışılık yolunu benimseyenler de olur. İkinci yolun yolcuları beni zararlı bulur ve yasasına da yaslarlar. Bir toplumda yobazlar egemense bu suçlar her zaman işlenir. Yüz binlerce mi yüzünün akıyla ateşlere sunan Sayın Bakan da nice benzerleri gibi bu yolda bir kahraman. O da bir molla doktor. Tarih yakılmama ilişkin öykülerle dolu. Tevfik Fikret'in şu ünlü dizelerini kim bilmez? Beşerin böyle sapıklıkları var. Putunu kendi yapar, kendi tapar. Ben de derim ki, beşerin böyle sapıklıkları var. Beni hem kendi yazar, hem kendi yakar. Turan Dursun.